Selam, kanalıma hoş geldiniz. İlluminati için çalışan şirketlere ve gruplara bakacağız. Eğer bu videonun part 1'ini izlemediyseniz hesabıma girip izleyebilirsiniz. Bu videoda YG Entertainment ve gruplarına bakacağız. Çok uzatmadan videoya geçelim. YG'nin Illuminati için çalışıp çalışmadığı tam bilinmiyor. Ama ben birkaç tane kanıt buldum, onlara bakalım. Bu fotoğrafta hepsi tek göz yapmış ve tek göz Illuminati simgesidir. Big Bang'de grup fotoğraflarında pek kanıt bulamadım. Sadece T.O.P ve G-Dragon'da bulabildim ama T.O.P'de sadece bir kanıt bulabildim. Ama G-Dragon'da fazla kanıt buldum, şimdi size onları göstereceğim. Fotoğrafları gösterdikten sonra Big Bang'in bir klibini göstereceğim. T.O.P'nin bu fotoğrafta yaptığı hareket tek göz sembolüdür. Ve dışarıda kalan 3 parmağı ise 666'yı temsil eder. 666 ise şeytanı temsil eder. Sadece Illuminati için çalışanlar bu sembolü kullanır. G-Dragon'da bir sürü kanıt buldum, onlara bakalım. Bahsettiğim gibi o yaptıkları hareket Illuminati simgesiydi ve aynısını G-Dragon'da yapıyor ve bu hareketi birkaç fotoğrafta da yapıyor. G-Dragon'un bir fotoğrafını buldum. Sanırım bir konser fotoğrafı ama emin değilim. Bir şapka takmış ve birisi alttan G-Dragon'u çekmiş ve şapkasının altında Illuminati sembolleri var. Şimdi size o fotoğrafı göstereceğim. Fotoğrafı biraz daha yaklaştıracağım. Şapkasının altında üçgen içinde tek göz var. Bu Illuminati simgesidir. Şimdi size Big Bang'in bir klibini göstereceğim. İlk başta bir baykuş var ve baykuş Illuminati simgesidir. Klipte de çok fazla tek göz kullanılmış. Şimdi size onları göstereceğim.
여기 붙어라 모두 모여라 머리를 비워라 불을 지펴라 리리리라라라.
거뜬한 우리
오늘은 타락해.
Aslında bir şey fark ettim. O kadar çok fazla tek göz yokmuş. Ben başka bir şeyle karıştırmışım. Özür dilerim. FNFC's bu. Evet, bu random için özür dilerim. Aslında daha Blackpink vardı. Ama Blackpink'i eklersem video uzun olacak. O yüzden videoyu burada bitiriyorum. Emeğim için kanalıma abone olup yanındaki küçük zile basarsanız videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Videoya like atmayı da unutmayın. Şaka yaptım AIQ, ister abone olun ister olmayın. Size zorla abone olduracak halim yok. Yine bu özürlü random için özür dilerim. Neyse, sizi seviyorum, bay bay.